Herkese merhaba. Düşünün ki dolabınızdaki kazaktan oturduğunuz koltuğa kadar hayatınızın neredeyse her yerinde olan bir şirket var. Adını belki her gün duymuyorsunuz ama kendisi alanında bir dünya devi, Aksa Akrilik. Şimdi asıl soru şu. Peki böyle bir dev nasıl olur da karında %78 gibi, yani akıl almaz bir düşüş yaşar? İşte bu bölümde bu fırtınanın ortasındaki devin ilginç dönüşüm hikayesine birlikte dalıyoruz. Yani şöyle düşünün, adını belki pek bilmiyoruz ama Aksa Akrilik aslında o giydiğimiz kazakların, evimizdeki halıların arkasındaki gizli kahraman gibi. Günlük hayatımızdaki pek çok ürünün temel ham maddesini üreten devasa bir güçten bahsediyoruz. Ve işte asıl kafa karıştırıcı nokta da tam olarak bu. Düşünsenize, dünyanın en büyüğüsünüz ama karınız bir anda %78 eriyor. Bu nasıl mümkün olabilir? Gelin bu sorunun cevabını birlikte arayalım. Şimdi bu finansal rakamların yarattığı fırtınaya dalmadan önce bir duralım. Aksa'nın dünya sahnesinde ne kadar büyük, ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu bir görelim. Bakın, bu konuda lafı hiç dolandırmaya gerek yok. Aksa, akrilik elyaf üretiminde gezegendeki tek ve en büyük oyuncu. Kısacası pazarın bir numarası. Kendi evinde, yani Türkiye pazarında ise durum daha da inanılmaz. Pazarın %70'inden fazlası onların elinde. Bu resmen tek başına bir hakimiyet demek. Türkiye'deki durum bu. Peki ya dünya? Perspektifi biraz genişletelim. Küresel pazara baktığımızda bile satılan her 4 akrilik elyaftan birini Aksa üretiyor. Yani tüm dünyanın %25'i. Bu küresel ölçekte gerçekten de devasa bir pay. Peki sürekli bahsediyoruz. Aksa'nın bu kadar hakim olduğu akrilik elyaf tam olarak nedir? Akrilik elyafı en basit haliyle yünün sentetik kardeşi gibi düşünebilirsiniz. Hani o sıcak tutan, hafif ama aynı zamanda dayanıklı kazaklar, çoraplar var ya, ya da evimizdeki halılar, koltuk döşemeleri, işte hepsinin içinde bu malzeme var. Piyasada işler şöyle yürüyor. Pamukla akrilik aslında birbirinin en büyük rakibi. İkisi de temel, standart ürünler olduğu için bunlara emtia diyoruz. Yani fiyatları tamamen arz ve talebe göre belirleniyor. Çok basit bir denklem var. Pamuk fiyatları arttığı an tekstilciler hemen daha ucuz olan akriliğe koşuyor. Bu da akriliğe olan talebi patlatıyor. İşte bu basit denge Aksa'nın bütün iş modeli için hayati bir öneme sahip. İşte bu devasa pazar gücüne rağmen işin finansal tarafına, yani rakamlara baktığımızda bambaşka, oldukça fırtınalı bir manzarayla karşılaşıyoruz. Ve bu rakamlar hikayenin pek de parlak olmayan tarafını gözler önüne seriyor.
Ve işte yine başa döndük. En başta sorduğumuz o can alıcı soruya. Piyasada bu kadar güçlüysen nasıl oluyor da finansal tablolar kırmızı alarm veriyor?
Rakamlar ortada, oldukça net. Ciro %22 aşağıda. Ama asıl darbe net kârda. Tam %78'lik bir erime var. Ve belki de en endişe verici olanı ne biliyor musunuz? Borçlanma maliyetleri, yani finansman giderleri 100-161 fırlamış. Bu tablo bize tek bir şey söylüyor, şirket çok ciddi bir maliyet baskısı altında. Peki bütün suç Aksa'da mı? Aslında hayır. Analistler diyor ki asıl sorun şirketin kendisinden çok genel olarak tekstil sektörünün içinde bulunduğu durum. Sektör genelinde bir talep zayıflığı ve maliyet artışı var. Yani bu sadece Aksa'yı değil, herkesi vuran sektör çapında bir fırtına. Aksa da doğal olarak bu fırtınanın tam ortasında kalmış. Şimdi hikayenin en ilginç kısmına geliyoruz. Aksa bu fırtınadan çıkmak için öyle bir plan yapıyor ki bu sadece bir B planı değil, adeta şirketin kimliğini, doğasını baştan aşağı değiştirecek bir dönüşüm. Strateji aslında çok net ve dört temel ayaktan oluşuyor. Artık standart karı düşük ürünler yerine katma değeri yüksek teknik ipliklere yatırım yapacaklar. Rüzgar türbinlerinden uzay sanayine kadar kullanılan karbon elyaf işini büyütecekler, savunma sanayi gibi stratejik sektörleri hedefleyecekler ve bu dönüşümü hızlandırmak için doğru teknoloji şirketlerini satın alacaklar. Bakın bu sadece ürün portföyünü değiştirmek değil, bu bildiğimiz Aksa'nın bambaşka bir şeye dönüşmesi demek. Ve bunlar sadece güzel sözler değil, somut adımlar atılıyor. Mesela rüzgar türbinleri ve havacılık için kritik olan Dow Aksa'nın tamamını satın aldılar. Savunma sanayinde mesela balistik yeleklerde kullanılan Mitraduk gibi özel iplikler geliştiriyorlar. Üstüne bir de bu teknoloji yolculuğunu hızlandırmak için Epsilon gibi bir özel kimyasal üreticisini bünyelerine kattılar. Yani dönüşüm çoktan başlamış. Bu dönüşümün bir de yol haritası var. Önümüzdeki yıl, yani 2025'te kritik yatırımların sonuna geliniyor. 2026'dan itibarense artık yatırım dönemi bitiyor. Bu yeni, yüksek teknolojili ve karlı ürünlerin meyvelerini toplama dönemi başlıyor. Odak tamamen değişiyor. Tamam, her şey güzel. Peki piyasa, yani yatırımcılar, böylesine dev bir dönüşümün tam ortasındaki bir şirketi nasıl görüyor? Ona nasıl bir değer biçiyor? İşte işin en can alıcı noktası burası. Bu grafik, yatırımcıların kafasındaki iki farklı hikayeyi çok net özetliyor aslında. Birinci hikaye, bugünün Aksa'sı, yani zorlu bir piyasada mücadele eden, standart ürünler satan bir emtia devi. Bu hikayeye göre değeri yaklaşık 800 milyon dolar. İkinci hikaye ise geleceğin Aksa'sı. Dönüşümünü tamamlamış, yüksek teknolojili, kar marjları yüksek bir şirket. İşte bu hikayenin potansiyel değeri ise 1,4 milyar doları buluyor. Sonuç olarak bütün mesele şu soruda kilitleniyor. Aksa şu an sadece zor bir dönemden geçen bir emtia devi mi, yoksa aslında geleceğin yüksek teknoloji şirketine dönüşen bir nevi kılık değiştiren bir oyuncu mu? Şirketin geleceği bu iki hikayeden hangisinin gerçeğe dönüşeceğine bağlı. Cevabı da bize hem zaman hem de uyguladıkları stratejinin ne kadar başarılı olacağı gösterecek.